Herkese merhaba arkadaşlar, Donanım Haber'e hoş geldiniz. Bu videomuzda Android işletim sisteminin kimilerine göre açılımı Nutella olan N kodlu yeni versiyonuna yakından bakacağız, detaylarına göz atacağız. Şimdi isterseniz önce Android N'yi hangi cihazlara ve nasıl kurabileceğimize göz atalım. Ardından yeni gelen özellikleri kullanmaya ve kurcalamaya başlayacağız zaten. Nexus beş X, Nexus altı, Nexus altı P ve General Mobile dört G gibi Google destekli telefonlardan herhangi birisine veya Nexus Player ya da Pixel C tablete sahipseniz alttaki linke girerek cihazınızı aktif etmeniz gerekiyor. Bu aşamada unutmamanız gereken Android N güncellemesini kurmak istediğiniz cihazda Google hesabınızın aktif olması gerektiği. Sonrası ise çok basit. Beklerseniz otomatik olarak hemen isterseniz cihazınızın yazılım güncelleme kısmını kontrol ederek otoyoluyla Android N güncellemesini alabilirsiniz. Kurulumu günlük olarak kullandığınız ana telefonunuza yapacaksanız eğer öncesinde kişisel dosyalarınızın yedeğini almakta fayda var. Çünkü en nihayetinde geliştirme çalışmaları devam eden bir işletim sistemi kuracağımız için veri kaybı yaşanabilir. Dolayısıyla bu tür çalışmalarda her zaman en güvenli yol önce yedek almaktan geçiyor. Lütfen bu konuya dikkat edelim. General Mobile dört G'ye kurduğumuz Android N işletim sistemi Android M yani Marshmallow olarak bilinen Android altı sıfır ile kıyasladığımızda hem estetik hem de işlevsellik seviyesinde çeşitli güncellemeler ve bazı yeni özelliklerle geliyor. Android N'nin pratik kullanımdaki en dikkat çekici yeniliklerinin başında güncellenmiş bildirim ekranı geliyor. Kart tipi tasarım devam ederken bildirimler artık köşeden köşeye daha geniş ölçekte görüntülenebiliyor. Aynı zamanda gelen herhangi bir bildirime dokunarak o bildirimle ilgili daha fazla içeriğe ulaşmak ya da bildirim veren uygulamanın türüne göre cevap vermek, hatta arşive taşımak mümkün. Hızlı yanıt ver özelliği kapsamında örneğin kısa mesaj geldiğinde cevap ver butonuna basarak o ekranı terk etmeden altta klavye vererek anında cevap vermeniz de mümkün kılınmış bu özellik sayesinde. Ancak bu özellikten tam anlamıyla istifade edebilmek için bildirim veren uygulamanın bu güncellemeye destek veriyor hale gelmiş olması gerekiyor. Bildirim ekranında eğer arzu eder veya ihtiyaç duyarsanız herhangi bir bildirimi sağdan sola veya soldan sağa kaydırarak o bildirimle ilgili ayarlar bölümüne gidebilir ve sizi rahatsız etmemesini sağlayabilirsiniz. Üstelik bu özelliği eğer arzu ederseniz bildirimi uzun basarak da kullanabilirsiniz. Bildirim ekranında göze çarpan bir başka önemli güncelleme ise en sık kullandığınız ayar ikonlarının hızlı ayar seçeneği altında sürekli olarak tepede belirmesi. Bildirim ekranını tepeden tek parmakla kaydırdığınızda hızlı ayar seçeneği de kendisini belli ediyor. Bu sayede çeşitli ayar seçeneklerine daha hızlı erişim sağlanabiliyor. İsterseniz bu kısmı bir kez daha kaydırarak daha geniş seçeneklere erişebilir veya bildirim çubuğunu çift parmakla kaydırarak aynı ekrana erişim sağlayabilirsiniz. Bildirim ekranına bağlı hızlı ayarlar menüsü Android N altında sayfa formunda düzenlenmiş. Sağ ve sola kaydırarak daha fazla seçeneğe erişebiliyorsunuz. İsterseniz düzenle diyerek buraya yeni ikonlar atayabilir ya da var olanları kaldırabilirsiniz. Ayrıca bu ikonlara tıklayarak temel özellikleri görebilir veya uzun basarak ilgili ayarlar seçeneğinin detaylarına erişebilirsiniz. İlginç bir özellik olarak örneğin flash ışığını uzun bastığınızda kamera arayüzüne hızlı erişim sağlayabiliyorsunuz Android N altında. Ayrıca bu kısım altında bulunan pil ikonuna tıklayarak grafik ekranda pil tüketim bilgilerini görebilir, gece butonuna basarak Ön tanımlı diğer renk profiline geçip telefonun göz yormamasını sağlayabilirsiniz. Üstelik arzu ederseniz gece modundaki ekran özelliklerini kişisel olarak da belirleyebiliyorsunuz. Buradan ayarlar bölümüne geçiş yapalım isterseniz. Bildirim ekranındaki kozmetik güncellemeler bu kısımda da çıkıyor karşımıza. Tek bir sekme altında toplanan ayar seçenekleri artık daha iyi bir bölümlemeyle çıkıyor karşımıza Android N ile birlikte. Ayrıca ilgili ayarlar bölümüne giriş yapmadan o kısımla ilgili en temel bilgiyi ayarlar bölümündeki ana dizinde de görebiliyoruz artık. Bir diğer önemli güncelleme ise herhangi bir alt ayar menüsüne girdiğimizde ekranı sol kenardan sağa çekerek ana ayarlar menüsünün tamamını ek bir menü olarak görebiliyor olmamız. Cihaz üreticileri bu menü yapısını kendi arayüzlerindeki çeşitli uygulamalarda epeydir kullanıyordu zaten. Android N ile birlikte artık alt ayarlar menüsünde göreceğiz bu seçenek sayesinde. Ayarlar menüsü altında dikkatimi çeken bazı yeni işlevler de yok değil. Örneğin ekran bölümüne girdiğinizde artık yeni bir seçenek olarak ekran boyutu değiştirme kısmına girip örneğin yazı boyutunu buradan dinamik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bir diğer dikkat çeken özellik ise kullanıcı kısmı altında gizlenmiş. Acil durum esnasında hayat kurtaracak bazı kişisel bilgilerinizi ve Allah korusun öyle bir durumda ulaşılmasını istediğiniz kişilerin bilgilerini bu kısım altına ekleyebiliyorsunuz. Üstelik telefonunuzda şifre ya da parmak izi koruması olsa da acil durum bilgi ekranına bu güvenlik kısıtlamalarına takılmadan hızlı erişim mümkün kılınmış. Android N işletim sisteminin öne çıkan bir başka yeni özelliği ise Samsung başta olmak üzere çeşitli cihaz üreticilerinin uzun zamandır kendi arayüzlerinde kullanmakta olduğu ekranı ikiye bölerek birden fazla uygulamayla çalışma yeteneği. Çoklu uygulama butonuna bastıktan sonra buradaki uygulamalardan herhangi birisini yukarı taşıyarak veya çoklu uygulama butonuna uzun basarak ekranı ikiye bölebiliyoruz. Bu özellik aktif olduğunda çoklu uygulama ikonu da kare formundan iki tane dikdörtgen formuna bürünüyor. Hem yatay hem de dikey modda kullanılabilen bu özellik kapsamında ekrandaki iki uygulamanın boyutunu dinamik olarak ayarlayabiliyoruz. Tabii ki aynı anda çift uygulama çalıştırma özelliğinin kullanım deneyimi sahip olduğunuz cihazın donanım özelliklerine bağlı olarak değişkenlik gösterecektir. Android N altında irili ufaklı pek çok güncelleme bulunuyor. Ancak ilk etapta dikkat çekenler bunlardı. Hem Android N hem de Android altı nokta sıfır nokta bir ile karşılaştırmalı bazı performans testleri de gerçekleştirdim. Ve gerek C P U yani işlemci gerekse de G P U yani grafik işlem birimi altında üç aşağı beş yukarı benzer skorların olduğunu söyleyebilirim. Yani geliştirici versiyonu ile birlikte Android N'nin en azından şu an için performans tarafında ciddi bir gelişim göstermediğini söyleyebilirim. Tabii ki Android N şu an geliştirme aşamasında ve incelediğimiz sürüm geliştirici ön izleme versiyonu. Dolayısıyla Mayıs ayında yapılacak Google I O etkinliğinde Android N'nin final sürümüne ait yeni özellik ve güncelleştirmeleri çok daha detaylı bir şekilde görme şansı yakalayacağız. Ben Erdi Özüağ, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.